Efendim bir şey arz edebilir miyim? Efendim bir sual etmek istiyorum müsaadenizle. Şimdi gerçi bu konuşmanızda bu sualin cevabını verdiniz ama yıllardan beri bunu şu anda anlayamadığım gibi hiç anlayamıyorum efendim. Yani Risale-i Nur gerçekten bu zamanın bir mücadele eseri, mücadele kaynağı ve değişime tabi olan, zamana göre, asra göre uyum sağlayan, müceddidi din olan bir mesele. Böyle bir mesele nasıl olur da efendim? Nasıl olur da hakikaten sadece ilim noktasında bir imanı kurtarma meselesi olarak sadece ezberleyip anlatmak tarzında bütün nur talebelerince böyle yapılabilir? Bunu hiç anlayamıyorum efendim.
Anlayacaksınız bunu. Bu İngiliz'in muvaffak olmuş planıdır. Bu İngiliz'in muvaffak olmuş planıdır. Herhangi şey olursa olsun, herhangi şey olursa olsun, İster bu şerre kabiliyeti olmayan sahabe olsun. Allah Resulü'nün sohbeti saadetiyle şerre kabiliyet kalmamış sahabede. İstese şer yapamıyor yani. Bunlar da başsız olmuyor. Bunlar da başsız olmuyor. Henüz Ebu Bekir'in mübarek naşı yerdeyken Ömer seçiliyor. Ömer daha hayattayken topluyor şunlar şunlar kendi aralarında halife seçin diyor. Eğer hiçbirisi seçemezse dördünü de öldürün diyor. Bu iş bu kadar ehemmiyetli, bu kadar büyük, bu kadar mühim. Hazreti Bediüzzaman vefat ettiği gün biz Risale-i Nur talebelerine baş lazım değil, biz kendimiz işimizi yaparız dedikleri gün İngiliz hakiki zaferini elde etmişti. İngiliz o gün zaferi elde etti. O gün Risale-i Nur'u bitirdiler. Sebebi bu işte. Bizim başa ihtiyacımız yok demenin manası her birimiz başız demektir. Ve öyle oldu. Her biri bir baş oldu. Bakma öyle, senin yanında onun yanında olanların da her biri bir baştır. Kendisi yarıp çıkamıyor, bir iş çıkaramıyor da şimdilik muhakkaten belli zamanı kollamak için belli bir yerde duruyor. O gün öldü. O gün Risale-i Nur'u bitirdiler. Ben anlatabildim mi? Evet. Buyur.